Diğer bloggerımızı yanımıza almak istiyorum. Merhabalar, buyurunuz. Sizi tanıyalım.
Selma Mollaoğlu,
Blogunuzun adı nedir ve ne üzerine?
Mutfak ve Tatlar Yemek Bloğu.
Yemekle hep ilgili miydiniz peki?
Evet, hep seviyordum, ilgiliyim. Kendi mutfağımda yaptığım tariflerimi takipçilerimle paylaşıyorum. Genelde yapım aşamalarıyla birlikte elimden geldiğince evdeki malzemeleri kullanarak yapıyorum.
Kaç yıldır blogunuz faaliyet?
2 yıldır bloğun faaliyeti. Bundan öncesinde de yine en sosyal blog ilk 10'a kalmıştım. Şimdi ilk 3'teyim şu anda. Sonucu bekliyorum.
Şimdi ödül bekliyorum diyorsunuz.
Ödül bekliyorum. Çok heyecanlıyım. Konuşamıyorum.
İnşallah. Peki en çok hangi yemeği seviyorsunuz genel olarak şimdi yemeklerden?
Ay, patates kızartması.
Pek çok tarifli bir şey değil o.
Ama olsun, onun yeri benim için ayrı. Onun da püf noktası var çıtır olması için.
Sizden öğreneceğim bir ara onu. Peki bunun dışında nasıl tepkiler alıyorsunuz etrafınızdan? Blogunuza katılan insanlar nasıl çok fazlalaşıyor değil mi gün gittikçe?
Evet, çok. Ben ilk üçe katılınca herkesin bana söylediği şu oldu. Hak ettiniz. Benim için en önemli kelime buydu. En sihirli kelime buydu. Hak etmek. Ben hak ettiğime inanıyorum. Çok emek veriyorum. Tüm sosyal medya elimden geldiğince kullanıyorum. Özellikle Yazar Kafe'ye tarif göndermeye çalışıyorum. Yazar Kafe'den gelen trafik benim için çok önemli. Daha çok tanınıyorum. Daha çok kitleye hitap ediyorum. O yüzden takipçilerime bir de işte kendim gibi davranıyorum. Sıcak, samimi.
Rakip bulduğunuz bloglar var mı? Ya isim olarak değil de hani vardır elbette.
Rakip değil de beğendiğim bloglar tabii ki var. Herkese başarılar diliyorum. Herkes çünkü emek veriyor. Özellikle yemek blogları ayrı bir emek veriyor. Çünkü tarif buluyoruz, yapıyoruz, bulaşıklarını yıkıyoruz, sunum yapıyoruz, fotoğrafını çekiyoruz, ön izlemeler yapıyoruz. Bir de tarif anlatımını yapıyoruz. En önemli, en zor şey tarif anlatımı. Bir yemeği ya da bir tarifi kelimelerle anlatmak çok zor.
Hep yemekle ilgiliydiniz o zaman.
Boşnak kızıyım, yemekle ilgiliyim, hamur işleri yapıyorum çok.
Boşnak böreği de güzeldir.
Güzel boşnak mantısı.
Teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz.